Yediiklim Akademi Eğitim Kurumları kurucusu Bekir Yılmaz ve Kadriye Yılmaz'ın da katıldığı seminerde iki gün devam eden koordinasyon çalışmaları yapıldı. Kurucu Bekir Yılmaz yaptığı konuşmada Balıkesir bölgesinde ve ilçelerinde verdikleri hizmeti ve yaptıkları çalışmaları anlattı.
Balıkesir Yediiklim Eğitim Kurumları olarak Balıkesir bölgemize, ilçelerimize ve Edremit'ten Bandırma'ya, Erdek'ten Sındırgı'ya kadar birçok ilçemize K P S S, öğretmenlik, A grubu, D G S, dikey geçiş kursları, ALES ve açık öğretim kursları alanında hizmet veriyoruz.
Koordinasyon toplantısında idareciler ve eğitimciler de görüşlerini sunarak önerilerini aktardı.
Bu etkinlikler diğer kurumlara da intikal etti. Ondan da çok sevinçliyim, gururluyum.
Bundan beş altı yıl önce Karesi'de televizyonda yaptığımız bir programda e, Ö S S'ye kardeş geliyor demiştim. Evet, kardeş geldi ve Ö S S'yi geçmiş durumda.
Evet. Ee, Balıkesir Yediiklim ve Bandırma Bil Dershanesi olarak, e, Bandırma Bil Yediiklim olarak buradayız. E, hem Bandırma şubemiz hem de Balıkesir şubemiz olarak toplantı yapıyoruz ve böylece iki kurum öğretmenleri de birbirlerini daha iyi tanımış ve birlikte çalışmanın mutluluğunu yaşamış olacaklar.
Hocalarımızın kendi düşünceleri, bunları da e, programlara aktarmak verimliliğimizi ve kurumumuzun başarısını, dolayısıyla öğrencilerimizin, ilçemiz Bandırma'nın, ilimiz Balıkesir'in başarılarını bir adım daha öne götür, ileriye götürecektir.
Her geçen gün kurumsal anlamda büyüdüğümüzü, e, her geçen gün başarılarımızın arttığını görüyorum.